Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere büyük bir müjde ile başlamak istiyorum. Büyük Bağ-Kur affı başladı. Sosyal Güvenlik Kurumu Bağ-Kur borçlarını kendiliğinden silecek. Biliyorsunuz kamuoyunda SGK ve vergi borçlarının yapılandırılması denilen kanun, yani torba yasa 17 Kasım tarihi itibariyle yürürlüğe girdi ve bu yasa sadece SGK borçlarının yapılandırılması, Bağ-Kur borçlarının, emek sandığı borçlarının yapılandırılmasını içermiyor. Aynı zamanda çok önemli düzenlemeler içeriyor. Bu düzenlemelerden biri de siz değerli okurlarımızın sürekli bana sorduğu soru, Bağ-Kur borcu silinecek mi? Bağ-Kur borcundan nasıl kurtulacağım diye sorduğunuz soruların cevabı netleşti ve Sosyal Güvenlik Kurumu Bağ-Kur borçlarını silecek. Peki Bağ-Kur borçları nasıl silinecek? Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Sosyal Güvenlik Kurumu'na nasıl başvuracağız? Hangi formu dolduracağız? Bunun süresi ne kadar? Hangi sürelere ait Bağ-Kur borçları silinecek? Bütün bu soruların cevaplarını bu videomuzda sizlerle paylaşacağız. Tabii her zaman olduğu gibi öncelikle bizim kanalımıza abone olmanızı tekrar tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olduktan sonra cevap bulamadığınız soruları her zaman olduğu gibi bizlere sormaya devam edebilirsiniz. İstediğiniz sosyal güvenlikle ilgili her türlü soruyu sorma hakkınız doğacaktır. Şimdi Büyük Bağ-Kur affından söz edelim. Evet. Sosyal Güvenlik Kurumu 31 Ekim 2020 tarihinden önce kesinleşmiş sosyal güvenlik, daha doğrusu Bağ-Kur primlerini ve Bağ-Kur primlerine uygulanmış olan faiz ve gecikme cezalarının tamamını silecek. Bu uygulamadan kimler faydalanacak? Biliyorsunuz Sosyal Güvenlik Kurumu kurulmadan önce Bağ-Kur'a tabi olarak Bağ-Kur prim borcu olanlar ve Bağ-Kur prim borcu dolayısıyla bütün borçları faiziyle, gecikme zammı ve cezasıyla iyice birikmiş olanlar, Sosyal Güvenlik Kurumu kurulduktan sonra 4B sigortalısı, yani 4B kapsamında Bağ-Kurlu olanlar, esnaf, sanatkar, esnaf olabilir, sanatkarlar olabilir, şirket ortakları olabilir, diğer bütün iş yeri sahipleri varsa Bağ-Kur borçları, hatta buna şey de ilave edebiliriz, tarım Bağ-Kurları dahil, yani Sosyal Güvenlik Kurumu kurulmadan önce 2926 sayılı Tarım Bağ-Kur Kanunu vardı. Bunlar dahil 31 Ekim 2020 tarihinden önce birikmiş olan bütün Bağ-Kur prim borçlarını bu SGK yapılandırma kapsamında 2 ay içerisinde başvuru yapılmadığı takdirde SGK zaten kendiliğinden silecek. Bunun için hiçbir şey yapmaya gerek yok. Demek ki burada silinecek olan borçların tarihi önemli ve bu tarih 31 Ekim 2020 tarihi ve öncesine ait bütün Bağ-Kur primleri az önce saydığım Bağ-Kurlar 2 ay içerisinde silinmesini istemedikleri takdirde veya herhangi bir şey yapmadıkları takdirde Sosyal Güvenlik Kurumu bu borçların tamamını durdurup silecek.
Peki hocam biz 2 aylık süreyi beklemeden hemen sildirebilir miyiz? Evet, hemen sildirebilirsiniz. Bunun için bir dilekçe doldurmanız gerekiyor. Daha doğrusu SGK'nın hazırlamış olduğu bir form var. Benim 31 Ekim 2020 tarihinden önce birikmiş olan tüm Bağ-Kur prim borçlarımla ve bu borçlara uygulanmış olan faiz gecikme zammının durdurulmasını talep ediyorum denilen formu doldurup hangi şehirde bulunuyorsanız o şehirde o formu verdiğiniz takdirde bu Bağ-Kur prim borcu derhal sona erecektir. Peki Bağ-Kur faaliyetinize buna rağmen devam ediyorsanız ne olacak? Şöyle olacak. SGK bunu terk koduyla sildi. Sildikten sonra 1 Kasım'dan itibaren artık tekrar Bağ-Kur kaydınız devam edecek ve 1 Kasım'dan itibaren oluşacak olan borçlarınızı ödemeniz gerekecek. Demek ki bu uygulama 31 Ekim 2020 tarihi öncesine ait. Sadece bu dönemleri kapsıyor. 31 Ekim 2020 tarihinden sonra Bağ-Kur'unuz devam ediyorsa artık Kasım ayından itibaren yeniden Bağ-Kur yükümlülüğünüz devam edecek. Peki bu uygulamanın ne faydası olacak? Bu uygulamanın şöyle bir faydası olacak. Özellikle şu anda yaşadığımız koronavirüs döneminde ve ekonomik krizin de söz konusu olduğu bu dönemde yüklü miktarda borcu ödemekten kurtulmuş olacak. Ve biliyorsunuz ki Bağ-Kur'ların 60 günden fazla borçları varsa sağlık hizmetlerinden faydalanamıyordu. Dolayısıyla artık sağlık hizmetinden faydalanmama diye bir olay söz konusu olmayacak. Kasım 2020 tarihinden itibaren oluşacak borçlar da süresi içerisinde yatırıldığı takdirde artık Bağ-Kur'lu şahıs veya kişi kendisi, eşi ve çocukları bütün SGK sağlık yardımlarından faydalanması söz konusu olacaktır. Peki hocam biz bu Bağ-Kur primlerimizi sildirdik. Ama ileride emekli olduğumuz zaman bu Bağ-Kur primlerine ihtiyacımız olduğu takdirde biz bu Bağ-Kur primlerimizi yeniden ihya edebilir miyiz, canlandırabilir miyiz veya emekliliğimize sayabilir miyiz? Evet, saydırabilirsiniz. Emekliliğiniz yaklaştığı zaman kaç yıl geçerse geçsin bu durdurulan, daha doğrusu silinen, durdurulan Bağ-Kur prim borçlarınızı siz SGK'ya tekrar müracaat edip Bağ-Kur dönemde belirterek Bağ-Kur borçlarımızı ihya etmek istiyoruz dediğiniz takdirde bu Bağ-Kur silinmiş olan, durdurulan Bağ-Kur primleriniz yeniden canlandırılır ve emekliliğinize sayılarak emekli olabilirsiniz. Sizlere tavsiyemiz, eğer ki Bağ-Kur primlerine herhangi bir ihtiyacınız var yoksa, çalışmanız çok fazlaysa ve sağlık yardımlarından da faydalanmak için Bağ-Kur primlerinizi durdurmanıza herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Çünkü bunlar ve daha önceki silinmiş olanlar dahil ihya yoluyla tekrar bunların canlandırıp emekliliğe her zaman için sayılması mümkün bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, bu kısa videoyu da sizlerle paylaştıktan sonra Önümüzdeki videolarda da bu torba yasada getirilen bütün yenilikleri sizlere izah etmeye devam edeceğiz. 25 yıllık SGK sosyal güvenlik tecrübelerimizle sosyal güvenlikteki bütün güncel gelişmeleri, yenilikleri İsa Karakaş tecrübesiyle bizlerden takip edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.